Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iki bin on dokuz yılında hangi tarihlerde anma günleri olduğunu Ortodoks takvimine göre anlatacağım. Bu videoda yıl boyunca hangi azizlerin anıldığına, hangi önemli dini bayramların kutlandığına ve her birinin tarihine değineceğim. Ayrıca Ortodoks inancında anma günlerinin önemi ve nasıl kutlandığı hakkında da bilgi vereceğim. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olur. İyi seyirler. Orthodox Tradition, the three R D, nine T H, forty T H days after a person's death and the anniversary of death hold special significance. On these days, prayers are offered for the soul of the deceased and commemoration ceremonies are held. Üçüncü gün, ölen kişinin ruhunun cennete yükseldiği ve Tanrı'nın huzuruna çıktığına inanılır. Bu nedenle üç gün anma töreninde ölen kişinin ruhu için dua edilir ve Tanrı'dan merhamet dilenir. Dokuzuncu gün, ölen kişinin ruhunun melekler tarafından yargılandığına inanılır. Bu nedenle dokuz gün anma töreninde ölen kişinin ruhu için dua edilir ve Tanrı'dan affedilmesi dilenir. Kırkıncı gün, ölen kişinin ruhunun cennete yerleştiğine inanılır. Bu nedenle kırk gün anma töreninde ölen kişinin ruhu için dua edilir ve Tanrı'dan ebedi huzur dile olum yıldonumu, ölen kişinin olum yıldönümünde. Ölen kişiyi anmak ve onun için dua etmek amacıyla anma törenleri düzenlenir. Bu törenlerde ölen kişinin hayatı ve yaptıkları iyi işler hatırlanır. Ortodoks geleneğinde her yıl belirli cumartesi günleri, ebeveynlerin cumartesi günleri olarak anılır. Bu günlerde olmuş olan ebeveynler ve tüm atalar için dua edilir. Ebeveynlerin cumartesi günleri, genellikle Büyük Perhiz döneminde ve Pentekost pazarından önceki cumartesi günü kutlanır. Bu günlerde kiliselerde özel ayinler düzenlenir ve mezarlıklarda ölenlerin mezarları ziyaret edilir. Ebeveynlerin cumartesi günleri, olmuş olanları anmak ve onların ruhları için dua etmek için önemli bir fırsattır. T V O doksan yılında, Ortodoks Hristiyanlar için önemli olan birçok anma günü bulunmaktadır. Bu günler, azizlerin, şehitlerin ve diğer önemli kişilerin anısına adanmıştır. Bu günlerde Ortodoks Hristiyanlar kiliselerde ayinlere katılır, dua eder ve ölenleri anarlar. Anma törenleri, Ortodoks Hristiyanlar için önemli bir gelenektir. Bu törenler, ölenlerin anısına saygı göstermek ve onların ruhlarının huzur içinde olması için dua etmek amacıyla yapılır. Anma törenleri, kiliselerde, mezarlıklarda veya evlerde yapılabilir. Evde dua etmek, anma törenlerinin önemli bir parçasıdır. Ortodoks Hristiyanlar, ölenlerin anısına evlerinde dua ederek, onların ruhlarının huzur içinde olması için Tanrı'ya yalvarırlar.
Evde dua etmek için özel bir dua kitabı kullanılabilir veya kendi sözcüklerinizle dua edebilirsiniz. Below, some important commemoration days for Orthodox Christians in the year two thousand nineteen are listed. altı Ocak, Epifani, İsa'nın vaftizi. on dokuz Ocak, Kutsal Havari Pavlus'un anma günü. iki Şubat, Meryem Ana'nın sunumu. on beş Şubat, Rabbin Tapınakta sunumu. yirmi beş Mart, Müjde. bir Nisan, Paskalya Pazarı. kırk gün sonra, Yükselis. elli gün sonra, Pentekost. yirmi dokuz Haziran, Aziz Petrus ve Pavlus'un anma günü. altı Ağustos, İsa'nın Baskalasımı. on beş Ağustos, Meryem Ana'nın Göğe Yükselisi. yirmi yedi Eylül, Hac Yükseltilmesi. sekiz Kasım, Aziz Mihail ve Bütün Meleklerin Anma Günü. yirmi bir Kasım, Meryem Ana'nın Sunumu. yirmi beş Aralık, Noel. This list does not contain all the commemoration days important for Orthodox Christians in the year two thousand nineteen. For more information, please consult an Orthodox Church or an Orthodox website.